Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte iş yapacağız. Bugün ya dur bir. Bugün tekrardan Eyes oynayacağız ama önceki videomda dünyanın en uzun Eyes videosunu atmıştım. 31 yani kayıtta 31 dakika olmuştu. Gerçek zamanda bir saat olmuştu ama bu sefer gerçekten bak. Bu sefer gerçekten dünyanın değil evrenin en uzun Eyes videosu bu. Dünyanın bak dünyanın yani Türkiye'de bir ilk olacak bu çünkü bayağı uzun yani. Bak şu an saat kaç? Bak saat 16, bir saat yapmıştım o videoyu ben. 17 oluyor bir saat. Yani saat çok fazla geçecek. İnşallah çok geçmez de. Yani o kadar uzun bir Eyes videosu olacak ki yani anladınız işte, bu sefer gerçekten dünyanın en ama en uzun Eyes videosu. Neyse şimdi başlayalım. Da başla. Şimdi bak. Okul. Okul ve Ursula. Normal yapalım yoksa bitiremiyoruz. Da başla. Şimdi toplayalım ne şey varsa. Bak bu dolapları ben çok seviyorum. Buradan çok şey çıkıyor. Geldi yalnız. Ama yok. Nerede? Tamam doğru yaptık. Şunu al. 4 tane topladık daha. Bu arada bu videonun güzel olacağını düşünüyorum. Çünkü video uzun olunca video uzun olunca video da güzel oluyor. Yani bu arada şunu alalım. Buralara bakalım ne var. Zaten şuralardan bir şey çıkmıyor. Buradan çıkarsın değil mi? Heh, çıktı. 8 tane olmuş. Ne ara 8 oldu lan? Neyse biz üst kata yardırak. Ama burada bu şu an geliyor geliyor. Bunun avradını satayım. <gasps> Kapı açık. Hayır, ne yapacağım? Buraya saklan. Saklan. Buraya burada beni bulamazsın.
Nerede? He tamam. Bu alt katta şu an peşimden geliyor. Ben de üst katı darmadağın edebiliriz. 9 oldu. Tamam, bunu yaptık. Şöyle 10 tane olmuş. Son 10 tane. Ya her yere büyü bırakıyor bu da ya. Ya of. Of. Hep şu büyüyü yiyorum. Tamam. Burada zaten niye hiçbir yerden? Heh. 12 tane oldu. Vallahi ben birkaç yıl ya da birkaç video önce öğrendim. O şeker var ya, bal kabağı. O bizi şeylere götürüyormuş. Altınlara işte. Tamam. Şimdi en alt kata ineceğiz. En alt katta da toplayacağız o şeyleri ve bitecek başka. Aa, buraları açmamışım. Bak niye hiçbir yerden bir şey çıkmıyor? Nereden geliyorsun? Geldiğin yeri canlı canlı. Hey hey. Gel. Heh. Lan ne ara gitti bu? Nereden? Buradan geldi. Baksana nasıl hızlı gidiyor. Benim alt kata inmem lazım ya. Alt kat nerelerdeydi? Hayır hayır. Yanlış yaptım. Aa! Öleceğim, öleceğim. Abi öleceğim, öleceğim. Başlayacağım sana da. Ya Toto şimdi. Ya oyuna gir. Ya gir ya. Lan oğlum benim telefon niye elimden düşüyor? Neyse şimdi. Şimdi köşk oynuyor bak. Kulis mi? Bak çifte bela, normal ve şey. Şeker mi? Şeker mi şaka mı? Şaka mı modu? Dilim de gitti.
Burada bunu söyleyeceğim ama o korkunuzdan altınıza sıçacaksınız. Söylesem mi? Beni şimdi küçük birisi izliyorsa ne olacak? Anne. Onun video şu an kısa oldu. 6 dakika ama ben arada durdurmuştum. Yani durdurdum der. Ya işte durdurmuştum. Çok zaman nasıl anlatacağım size de ya. Son 6 dakika oldu. Video daha az kayıt oldu da geliyor. Nerede lan? Açı çepi çepo. Buradan geçti. Senin anneanneni, yedi ceddini, yedi sülaleni, ağzını, delimini, elimini, delimini. Yedi sülalen akıllı olsa oradan geçti bak. Şuradan geçişini gördüm. Şöyle gidiyorlar. Diye gidiyor. Ya bunlar gitmiyor, burada kaldı. Ya gidin. Bir daha alt kat. Ay, ikisi de üst katta ama bu üst kata gider bak. Ölçüye götürüyor, ölçüye. Yine başladı gitar çalmaya. Üstteki komşunun da ağzına sıçayım. Herkesin ağzına sıçayım. Bak. Bu sefer gitar çalmıyor, piyano çalıyor. Bak duyuyorsunuz mu siz bilmiyorum ama. Nasıl duyuyor anasını, ben zor duyuyorum. Ya piyano çalar ya kızı bağırır. Ya gidik üst kata inmedi ya. Toto. Ya ben videolarda sövmek istiyorum ya. Çünkü ben sövmeye alışığım yani. Videolarda sövmüyorum, alışığım o yüzden işte. <gasps> Yeter. Bir videoda oyun bitirelim diyoruz. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. <laughs> Şaka yaptım. Kolpa emo, kolpa emo. Şaka yap. Ya Toto şimdi. Şurada adam akıllı bak. Şaka yap. Ya başla ya. Orada buranın yani ha, kendi şeyimi koyacağım, profilimi. Siz görmeyin ama. Arkadaşlar bakın, Slendrina'yı koydum. Slendrinia. Bak şöyle. Uy bak böyle çok korkutucu oldu. Gerçekten daha korkunç oldu. Neyse şimdi başlayalım. Bak. Kur'an-ı Kerim mi lan bu? Bak. Kaldırırlar. Tabii biz zaten ipliyiz ya. İki <laughs> başta değil dedik gitara senin o anneciğini var ya, anneciğini. Bak anneciğinin elini bir tutarım, bantlarım koltuğun üzerine. Seni de bantlarım, kız kardeşini de bantlarım. Öylece durursunuz, gitar dahi çalamam. Bak başladı yine. Senin o anneciğinin siz şu an duymuyorsunuz. İsterseniz dünyanın en ses verici kulaklığını takın. Fullleyin, yine duyamazsınız. Çünkü çok ben zor duyuyorum anasını. Bu videodan sonra geldim sana ananı hoplatmaya. Ra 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 ra. <laughs> Rüzgar çok bilim insanımsı. <gasps> Geliyor geliyor. Anne.
Şuradan geçti, altıma sıçtım. Kalbimiz haliyle yine duruyor, devam ediyor. Neyim annem, neyim annem, neyim annem, neyim annem. Şaka yap ya. Ben ne bok yapıyorum? <laughs> Yanıyorum. Yanıyorum. Bu arada. Aa, değilmiş o odanın sıcaklığı beni öldürüyor ya. Bu odalar niye böyle sıcak? Böyle lüks. Antarktika'nın en soğuk yerinde yaşasa bu kadar sıcak olmaz. Antarktika. Ra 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 ra. Hadi abi 13 oldu. 14 oldu. Ra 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 ra. 14 oldu. 14 14 17 oldu. Tamam, bu buraya geldi bize. Bizi alt kata ışınla. Elini öpeyim. Yes! Bodrum'a ışınladı. Yes. Allah'a şükür. Fareler nerede? Ya. Ah tamam, çıktı buradan. Hadi üst kata. İnşallah üst kattadır yalnız bu. Koş. Koş lan bu. Tam gel. Gel gel. Sana öyle bir fake atacağım ki. Gel gel gel. Ananı silah. Ananı sülalenin yedi ceddini satayım. Öyle bir korktum ki yedi sülalem. Yalnız geliyor bu. Abi çok pis korktum. Kaç şuradan. Evet bitirdik ve bize toplamda 40 altın verdi. Telefonu kıra kıra oynadım. Şaka yaptım, telefon kırılmadı ama az önce çok pis vurdum. Şu an. Ya yok bir şey. Oğlum ben niye kırık şeyi görüyorum, hani istasyon.
Aa, dur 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 dur. Aa! Bekleyin. Bir bekleyin, dilim kurudu. Su içip geliyorum. Neyse arkadaşlar, bu videomuz o kadardı yani bak. Kayıt 15 dakika oldu. Kayıt kısa sürdü ama yani bak gerçek saate baktığımız zaman çok olduğunu anlayacaksınız ama ben şu an bakmadım. Neden bakmadım diye. İşte sürpriz olsun diye ama bak. İnşallah çok zaman geçmemiştir. Bakıyorum. Dur. 17 lan. Ben videoya kaçta başladım? 16'da başladım lan. Şu an saat 17.25. 17.30. Ondan avradı. Ne arkadaşlar, bu videoyu hemen bitirin. Bir daha video yani bu videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, like etmeyi unutmayın. Yaptıysanız bay bay.